Günaydın herkese. Kalktım. Hemen kalkar kalkmaz bulaşık makinemi dün geceden çalıştırmıştım. Hemen bunu boşalttım bir güzelce. Bakın içi bugüne hazır. Tertemiz. Gün içerisinde zaten dolacak. Şimdi çay suyumu koymuştum. Güzel bir çay demleyelim. Esilem uyandı. Şimdi Elif'le babası da uyanır. Bugün sallama çay yapacağım valla. Şöyle pratik olsun diye. Bir de iki gün önce açmış olduğum şöyle yazdan yapmıştık kayınvalidemle beraber. E, menemenliğim var. Şöyle yarısını bir kullanmıştım. Yarısını da bugün kullanacağım. Şöyle güzel bir üç yumurtadan melemen yapacağım kahvaltıya. Şu melemenliğimin rengine bir bakar mısınız? O kadar güzel ki. Yazdan koyulan her şey o kadar lezzetli ve güzel oluyor ki. Şu anda mesela ben markete çıktığım zaman arkadaşlar eve ne domates alıyorum, ne biber, ne de salatalık alıyorum. Artık zaten domatesin fiyatı, salatalığın fiyatı, biberin fiyatı uçmuş durumda. Bir de hadi onu geçtim, tadı da yok, lezzeti de yok. Biz kayınvalidemle bu domates sosunu yaparken domatesin kilosunu altı buçuktan almıştık. Yani en dip fiyat artık altı buçuğun da altına düşmezdi yani. Tam biz, e, altı buçuktan domates sosumuzu kaynatmıştık beraber. Şöyle domates, e, şey melemenim biraz ısınsın. Şöyle biraz kaynasın. Üzerine birazcık pul biber, biraz da tuz, üç tane de yumurta kıracağım. Mis gibi. Kim o?
<laughs> Gelin bakalım benim kuşlarım. Ekmeğimizi aldı geldi.
Anne ben düştüm.
Düştün mü? Gel bakalım.
Evime kadar tam düştüm.
Aa.
Sonra bacağım böyle. Bacağımı düşürdüm. Ama şöyle yaptı.
Oh, iki tane ekmeğimizi aldı geldi Elif'le Esilem.
Öptü. Anne bakar. Atma. Atma atma. Anne.
Hayır, melemen çok güzel. Otur annem.
Ben de, ben de çok yedim. Ben yemiyorum hiç.
Evet.
Hiç yemeyeceğim. Baba, baba seni çok kızar. Değil mi?
Hı hı. Şu aspiratörün sesini kapatayım. Şimdi saatlerimiz üç oldu. Benim hemen acil bir şekilde e, fırına yemeğimi atmam lazım arkadaşlar. Bugünkü menümüz fırında tavuk, patatesli, bol sarımsaklı. Şurada sarımsaklarımı temizledim, yıkadım.
İstekarsan aldım işerim yoksa.
Tamam Esilem.
Bak daha yine işedim, ben de buraya çektim.
Tamam. Şimdi üstünü başını düzelteceğim seni, giydireceğim.
Anne bana Barbie'mi takacağım.
Tamam tak annem. Evet, şimdi dediğim gibi saat üçe geldi. Ee, hemen fırın yemeğimi atayım. Saat dörtte Elif'im okuldan çıkacak. O saate kadar pişerler. Şimdi burada tavuk pirzolam var arkadaşlar. Bunların derilerini aldım. Tavuğumu güzel yıkadım. Şimdi baharat ekleyeceğim içerisine. <coughs> Patateslerimi de soydum, temizledim. Şöyle hatta sarımsaklarımı böyle iri iri içerisine doğrayalım. Patatesleri ayrı şey yapacağım. Çok salçalı yapmıştım. Geçen bir yaptım ben fırında tavuk. Ama biraz salçasını çok eklemişim. O yüzden bu sefer biraz dikkatli eklemem lazım. Şimdi tuzunu atalım. Şöyle bir tavuklara. Şöyle dursun. Hah, kameramız. Biraz pul biber.
Fırın kağıdımı getirdim. Bir de şöyle e, kajun baharatım var arkadaşlar. Tavuğa çok yakışıyor. Biraz da bundan ekledim. Şöyle salça ekleyeceğim birazcık. Şöyle fırın tepsimi de çıkartayım. Şimdi tavuklara biraz sıvı yağ ekledim. Güzelce salçasını ekledim. Harmanladım. Şimdi e, şeye koydum fırın tepsime. Patateslere de doğradım. Bunlara da birazcık kajun baharatı, biraz da tuz ekleyip karıştıracağım. Çünkü patates tuzsuz olmasın. Biraz da yağ. Çok az bir şey.
Yemeğimiz hazır. Doğru fırına gitmeye. Yemeğim ocakta. Ay ocakta demişim, fırında. O fırında güzelce pişerken şöyle hızlı bir e, aslında pudingli bir pasta yapayım demiştim. Ama bir tane petibörüm vardı. Şimdi onunla uğraşmak istemedim. Şöyle güzel bir e, puding yapayım ama supangle tadında, yoğun bir kıvamda olsun dedim. Şöyle bir tane Milka'nın sütlü çikolatası var elimde. Bunu da pudingim piştikten sonra içerisi daha böyle yoğun, daha böyle çikolatalı. Tam bir supangle tadında olsun diye içerisine ekleyeceğim. Ama pudingim piştiği zaman ekleyeceğim. Şöyle kaselerimi hazırladım buraya. Tepsime koydum. Ee, tavuk yemeğim fırında dedim pişerken bunu bir aradan çıkartayım. Hemen bunu aradan çıkarttıktan sonra da güzel bir hızlı bir salata yapacağım. Sonra da koştur koştur Elif'e gideceğiz. Tabii Eslem'in de bir üstüne başına bakacağım.
Anne, anne bir şey gördük.
Olamaz.
Oraya mı gidiyoruz?
Evet, buraya geldik.
Yeah, burayı çok sevdim.
Akşam yemeğimizi yedik. Saatlerimiz altı buçuktu.
Anne bana çok mutlu oldum.
Çıktığımızda iyi. Yediye çeyrek var şu anda.
Anne sana diyeceğim ki dün yağmur yağdı ya, hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Oraya gittik.
Evet, yağmur yağmıştı.
Bir de
Buraya kaçmıştık.
bir de iriklere bir şey geldi.
<laughs> Hmm.
O nedir ya?
Dediğim gibi, bir dakika anneciğim.
O ne demiştin sen de?
Evet. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk.
Ben de korktum. Aa, evet, biz yatıyorduk ya, sen babaanne polise geldi.
Aşkuşum dedi ki, Öznur dedi, hadi dedi çocukları da hazırla. Sen de hazırlan.
Aa, anne yoktu, sen yoktun, ben polise gelmiştim.
Bir dedi Ankamall'e gidelim.
Sen şu an söylemeyin.
Senin dedi on beş, on beş Aralık doğum günüm arkadaşlar.
Evet, görüyorum.
Ee, doğum günün de dedi yaklaşıyor.
Aa, aa, Elif ben bir şey gördüm.
Şöyle dedi L C Waikiki'den sana dedi hediye alacağım dedi.
Bak orada bir şey var. Evet,
Herhalde internetten bakmış, şöyle kendisi araştırmış
Evet, oraya gidelim. Anne, anne.
alacaklarını.
Oraya gidebilir miyiz?
Tamam, buraya gidiyoruz zaten.
Orada oyuncak bir şey var.
Bir dakika durun.
Oraya gidelim.
Ee, e, <laughs> konuşturmuyor ki çocuklar bak.
Oyuncak bir şey.
Değil mi? Kafam karışıyor.
Anne paran var
Şurada oyuncak bir şey var.
Evet.
mı?
Param mı?
Hı hı.
<laughs> Anne paran var mı diyor.
Ne? Annenin parası bitmez.
<laughs>
O zaman gidip oyuncağa binelim.
Hangi oyuncağı?
Şu oyuncak var ya.
Dur bakalım be.
O dönüyor dönüyor.
Dediğim gibi Ankamall'e geldik.
Hiç bilmedik değil mi Sinan?
Çocuklar çok konuşturtmuyorlar.
Evet, hiç bilmiyor.
Kafam karışıyor. Bir yer bulalım ilk önce.
Bu en Ben onu hiç bilmedim.
Bir yer bulalım, arabamızı bir koyalım da. Ondan sonra bakarız.
Hepsi kalabalık.
Aynen.
Ne?
Evet, bayağı da kalabalık. Bir de hafta içi, çarşamba bugün. Bu kalabalık ne böyle bilmiyorum.
Vallahi
Araba koyacak yer yok ya.
Anne.
Bakın yılbaşı ağacına Elif, Esila.
Aşkım. Evet.
Gördünüz mü?
yılbaşı da yaklaşıyor.
Evet.
Anne!
Efendim?
Araba! Yok artık.
Hmm, araba koymuşlar.
Yeni araba.
Evet. Çocukları nihayet yatın dedim. İnşallah birazdan yatarlar. Saatlerimiz on iki bu arada. Ee, en son biliyorsunuz Ankamall'e gitmiştik. A V M'nin içinde mümkün değil vlog çekmek. Çocuklar durmuyorlar. İnsan bakacağına bile bakamıyor. Gezdiğinden bile bir şey anlamıyor yani. Neredeyse böyle harale gürele, e, burnumuzdan gelerek çıkıyoruz, geliyoruz arkadaşlar. E, çocuklar küçük. Durmuyorlar durdukları yerde. Oraya koşturuyorlar, buraya koşturuyorlar. Yine de canları sağ olsun. Ama zor oluyor. Gerçekten çocuklarla A V M'ye gitmek ya da çocuklarla dışarıya çıkmak gerçekten zor. Şöyle biraz yaşları büyük olsa, böyle on bir on iki yaşlarında falan olsalar da belki bırakabilir miyim bilmiyorum da tabii. <laughs> Bırakamaya da bilirim. Belli de olmaz. <coughs> Şimdi böyle söylüyorum ama gün gelir belki de bırakamam. Ee, bazen gönül istiyor ki böyle evde kalsınlar, büyük olsunlar da evde kalsınlar. Sen çık, bakacağına güzelce bak, rahatça gez, dolaş, bari dolaştığından gezdiğinden bir şey anla. Saatlerimiz on iki. Dediğim gibi A V M'de hiçbir şey çekemedi Öznur bacınız. Eve geldik. Eve gelirken de bir ufak bir şoka uğramıştık. Ee, şoktan bir ufak parça bir şeyler aldım. Onları da göstereceğim şimdi. Ve Birol'un bana hediyelerini, seçtiği hediyeleri göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi eve geldik. Bulaşıklarım vardı. Onları toparladım. Mutfağımı temizledim. Elif birazcık YouTube'dan ders çalıştı. Sonra birer dondurma keyfi yaptık. Ondan sonra da birazcık öğretmenin verdiği ödevleri Elif'imle beraber yaptık. Şimdi sütlerini içtiler. Güzelce saat on iki çeyrek geçiyor. Yatsınlar da artık biz de birazcık bir kahve içelim, dinlenelim istiyoruz. Gerçekten öyle. Şimdi şok markete girmişken şöyle altılı bir havlu kağıt aldım. Havlu kağıdım kalmamış. Bir tane kalmış. O yüzden <coughs> aklımdayken alayım dedim. Mutfakta falan yemek yerken falan çok kullanıyoruz.
O yüzden şöyle bir tane cips almıştım girmişken. Şöyle dizi falan izlerken ya da böyle bir film falan izlerken yeriz diye çocuklar da yer. Çocuklara da şunları almıştım. Bu Amigo'nun yer fıstıklı cipslerinden almıştım. Dediğim gibi çok fazla bir şey yok. Bir tane şöyle açma aldım. Şöyle yumuşacıktı. Seçtim. Elif'imin dedim yarın beslenmesine koyarım. Açma. Evet. Aldım. Sonra bir tane şöyle. Şimdi kahvenin yanına bir sunum yaparım. Bu Amigo'nun kızarmış yer fıstığından aldım. Allah düşürdüm onu da. Şimdi kahve yapacağım ya. Yanına çıkartayım. Birol biraz acıktım gibi bir şeyler söyledi. Şöyle kahve almıştım. Bunu da fındık aromalı almıştım. Aşkım video çekiyorum bebeğim.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Fındıklı kahve aldım, içeriz değil mi?
Tabii ki içeriz.
<laughs> Hiç sevmiyor pek, üçü bir arada ya bunlar şekerli. Ee, şimdi su koydum kahve için zaten.
Herkese geçmiş olsun dilekleri için çok teşekkür ederim.
Evet aynen. Sağ olun var olun arkadaşlar.
Oturayım bir bari.
Otur otur aşkuşum. Şöyle bir kutuda falım naneli. Sakız bu altmış lira mıydı?
Bilmiyorum ki.
Öyle bir şeydi arkadaşlar. Ben seviyorum sakız çiğnemeyi böyle.
yetmiş beş herhalde. yetmiş beş olmuş bayağı.
yetmiş beşte olabilir. Bak buna da zam gelmiş.
Tabii.
Zaten gelmeyen bir şey mi var?
Bir de indirimde normalde yüz yirmi beş liraydı.
Aynen aynen. <coughs> Ben de bir kutu vardı da yine de alayım dedim. Ben sakız çiğnerim böyle hani temizlik yaparken, yemek yaparken böyle falan. Benden çocuklar da alıştılar. Onlar da çok çiğniyorlar. O yüzden de fazla gidiyor bizde. Hatta biraz şaşırır. <laughs> Bizim evdeki kadar gitmez sakız. Şimdi aşk kuşumun hediyelerine geçelim ama ilk önce şeye geçelim arkadaşlar. Şöyle bir kaban seçti Birol bana. Açıyorum hemen. Şöyle kışlık bir, bu neymiş içerisinden düştü. Şöyle koku önleyici gibi bir şey mi? Öyle bir şey herhalde ya.
Nemlenmesin diye.
Nemlenmesin diye mi? Şöyle güzel de bir paket yaptırmış aşkuşum. Ben kırk beden aldım ya arkadaşlar. Birol onu merak ediyor. Hani olacak mı olmayacak mı gibisinden. Üzerime bir açayım. Şöyle lacivert bir Kaban. Bakın şöyle, o tam oldu aşkışım.
Oo.
Çok da güzel oldu değil mi?
Evet.
Yakıştı. Şöyle arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel durdu. Benimki dediğim gibi kırk beden. Sizler de beğenirsiniz belki. Hoşunuza gider. Almak isterseniz L C Waikiki'den alabilirsiniz. Fiyatlarını söylemiyorum. Hediye olduğu için. Zaten üzerlerinde de yazmıyor. O yüzden söyleyeyim mi ki? Yani sana sorayım mı ki aşkuşum? Neyse, hediyenin de fiyatı sorulmaz ya. Aynen öyle.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim aşkuşum.
Şimdiden doğum günün kutlu olsun.
Şimdiden erken doğum günü sürprizim arkadaşlar.
Ama sana bir tane daha sürprizim var.
Ya ne acaba?
Evet. Yani eee, ne bileyim eee, onu kendim aldım ama inşallah iyi seçmişimdir.
İnşallah gelince görürüz o zaman, bakarız beraber.
O da sana sürpriz olsun.
Tamam. Merak ettim şimdi, acaba bir onun sürprizi ne? Durun bakalım, belki tahmin eden.
Kargo ile gelecek. İnternetten aldım.
Hmm, güzel. Bir tahmin edin bakalım arkadaşlar. Ne almış olabilir Birol? Vallahi benim şu an aklıma bir şey gelmedi ama kabanım çok güzel oldu. Yarın okula giderken şöyle giyeyim şıkır şıkır. Elif'imi okula bırakırken. Sonrasında ben biliyorsunuz şöyle hırkaları severim arkadaşlar. Giyerim de. Üzerimde falan da görüyorsunuz da sizler de. Bunu da L beden almış. Bir üzerime giyeyim, deneyeyim. Sizlere de göstereyim. Şu düğmelerini açalım.
Bayağı büyük düğmeleri.
Evet.
O da aynı kaban gibi aynı.
Aynen, ben bazen de böyle gidiyorum ya. Okulda yakın arkadaşlar. Hemen hırkamı giyiyorum. Baktım havayı da güneşli buluyorum.
Bence güzelmiş.
Hemen Elif'i götürmeye giderken. Aa, çok güzel oldu.
Vallahi çok güzel oldu.
Bakın. Şimdi düğmelerini.
Çok kalın da değil.
Evet.
Değil mi?
Yok yok, kalın da değil. İnce de değil. Tam. Tam istediğim gibi, sağ ol, kesene bereket aşkuşum.
Yani afiyet olsun.
Zaten <laughs> zaten böyle siyah bir hırkamda yoktu. Bir tane siyahlı beyazlı vardı. Bir tane de krem rengi vardı. Siyah da çok güzel oldu gerçekten.
Yani şimdi sana almayayım da kime alayım?
Aynen.
Tırnaklarıma kadar Öznur kesiyor.
<laughs> Aşk olsun, tabii ki keseceğim aşkım.
<laughs> Yani daha ne diyeyim yani.
Tabii ki tabii ki öyle olur mu?
Yani
Ya hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde, maddiyat varken de yokken de.
evet.
Haksız mıyım?
Evet haklısın.
Ya her türlü. Çok şükür bugünlerimize çok şükür arkadaşlar.
Bir tane de güzel bir şal almış. Hemen onu açayım arkadaşlar. Tam da bu yılın modası. Jakarlı şallardan almış. Tabi aramızda tesettürlü arkadaşlar bilirler böyle hani şal e, trendlerini falan bilirler. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, bu böyle jakarlı şallar moda. Bunu gün ışığında göstersen daha güzel gözükür tabii. Şimdi akşam oldu.
Güzel, rengi de güzelmiş.
Mutfağımızın ışığı da biraz karanlık düşüyor olabilir ama
Şuna da şeye uyar.
siyaha da uyar, kabana da uyar.
Evet.
Hepsine uyar. Ay sağ ol aşkım, gel bir öpeyim bir tanem.
Afiyet olsun.
Muah. Hediyelerim böyle arkadaşlar. Hediyelerimi çok beğendim. Canım eşime çok teşekkür ederim. Ben şimdi bunları kaldırayım. Şöyle ona teşekkür anlamında da şöyle güzel bir sunum hazırlayayım. Bir kahve yapayım. Sonra da videomuzu kapatalım. Ama videomuzu kahve görseliyle kapatacağımız için de hazır yüz yüze gelmişken de böyle kapatalım. Ee, destekleriniz için hepinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ederiz. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı tekrardan çok ama çok teşekkür ederiz. Ee, tekrardan e, vloglarımıza döndük. Allah nasip kısmet ederse her gün elimden geldiğince çekmeye, sizlerle e, günlük hayatımızı paylaşmaya devam edeceğim. Bir oldu hazır buradayken beraber kapatalım. Artık kahvemi de şöyle ufaktan bir iki saniye gösteririm sizlere de. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın bu arada ve hala kanalımıza da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bizlere destek verebilirsiniz.
Tabii ki.
İzlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.